Mustafa Aydın Başkanım. Sezon beklentileri güzel. Kulüpte kalmaya çabalanması.
Okey.
Taktik Süleyman. Ama taktiğe geçmeden önce bir kadroya bakalım istersen. Kadro, kadro.
Oy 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 oy.
Ahmet, ofa bas kardeş.
Yemin ederim.
Kadro iyi.
Vallahi böyle ekmeği ban, salatanın o suyu var ya, onun gibi oldu şu an.
Kadro çok iyi.
Banıyorsun.
Çünkü 26 yaşın üstünde oyuncu yok.
Yiyorsun. Çok güzel oğlum ya. Çok güzel. Bu takıma bir kaşar oyuncu lazım bu arada.
Biz bu takıma ben böyle bir 30-35 yaşında oyuncular lazım takıma.
Tabii ki. Okey. Bir kadromuzu bir oluşturalım bence.
Yıllanmış.
Çok iyi bir kadromuz var.
Tamam sen de.
Bura bende şu an.
Süleyman dizilişi fix bu. Fix bu. Bu şey gibi.
Nasıl?
Konuş artık.
2012 Barcelona üçlü göbek işte. Xavi, Iniesta, Sergio Busquets.
Iniesta, Xavi, Sergio Busquets.
Sen kafayı yemişsin abi.
<laughs>
Heh, aynen öyle. Savaş ortası <laughs> Sergio Busquets.
Aynen. Ama Sergio Busquets çok çok şey değildi ya onlar.
İki yönlü Xavi.
Nasıl söyleyeyim? Sergio Busquets çok savaşçı değildi. O biraz pasördü. O taktik biraz da tik takaya şey.
Kardeşim o kadroda defans da pasördü, bek de pasördü.
Hayır ya, burada Mascherano oynuyordu o zaman değil mi?
<laughs> Ona bakma. He. Yok o değil.
Sağ defansta Mascherano.
O kadroda hayır, o kadrodan bahsetmiyorum.
O zaman da oğlum Messi'nin genç olduğu zaman.
2010 Oğlum 2013 sezonu sen Mascherano ilk 11'de oynadığı zamanlar 2017 zamanı ya.
2000 Sen 2000 2010 2011'di oğlum o zaman. Mascherano'nun olduğu zaman.
Hani-
Her neyse bakıp buraya eklerim ben onu zaten. Her neyse kafamız karıştı. Ya bizim taktik böyle işte. Genelde pres, hücum futbolu. Fenerbahçeli olduğumuz için tabii böyle şeyler normal. Hücum futbolu, üçlü orta saha, savaşçı, gerekirse tiki taka, her türlü hizmet veriyor zaten.
Buyur baba, gel Adana kebap ye. Buyur ablacığım, hoş geldin. Buyurun abla.
Her neyse çok uzatmayayım. Ömür Pektaş geldi. Sağda Atakan Üren oynuyor. Solda kim oynuyor? Emir Şenocak.
Ana.
Ne oldu?
Şu an ben Mascherano'ya baktım da Mascherano şu an Inter Miami'nin teknik direktörüymüş.
Hı? Ciddi misin sen?
Evet.
Oha, çok şaşırdım.
Lan adamlar komple Barcelona'yı oluşturmuşlar ya lan.
Hmm.
<laughs> Messi, Suarez. Hani şey halı sahaya adam toplarmış gibi.
<laughs>
Eski eski arkadaşlarımı getirin de burada top oynasınlar. De Paul. Messi ve arkadaşları ya. Inter Miami.
Güzel bence.
O da çok zor bir deplasman. Yani orada o statta oynadım hocam.
Evet.
Bayağı zorlu bir deplasman.
Evet.
Tamam. Oğlum sağ bek yok. Sportif direktörüm.
Kardeşim yazalım bir sağ bek.
Az sağ bek. Az.
Tamam.
Az sol bek.
Sola.
Az.
Bek. Başka?
Bakıyorum hemen. Oy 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 oy. Emine nedir bu güzellikler?
Oy oy Emine, nedir bu güzellikler?
Kaleci ve büyük ihtimalle. Kaleci, az kaleci yazıyorsun.
Bir sağ bek, bir sol bek, bir de kaleci mi?
Tamam. Evet, şimdilik onları yaz. Yedeklere bakacağım şu an.
Yedek için kaç yıldızlık oyuncular istiyorsun? 2,5 iyi bence. Yedek için.
Yedek için mi? 3, 2,5 bu tarz. Yedek as için mi soruyorsun, yedek için mi?
Tamam. Yedek için, yedek için.
Yedek için 2,5, en düşük 2,5 olmak zorunda. Bir dakika. Kadir Karış 2,5 oynuyor, orta saha sağ. Bu para etmez. Hüseyin Solaklı. Emre Hürcan. Seni hemen aşağı gönderiyorum.
Baba 2 yıldız.
Ya hemen aşağı göndereceğim.
Ama ha bir de şöyle bir şey var.
Aslanım benim be.
Şu
Hı. Erdem Özcan.
ligin şöyle bir olayı var ya.
Nasıl bir olay ya?
3 yıldız şey 3 yıldız diyorum ya.
23 yaş.
23 yaş altı. Altı Türkiye'den yetişmiş.
Sorun değil. Bakacağız ona zaten birazdan. Enes Yetkin. Babacım sen de benim orta sahamın yedeğisin.
10 kişi mi alınıyordu bunda?
Aynen 10 kişi burada. Ferit Gündüz baktım mı? Ferit. Ferit sen de bir gel bakalım.
2 yönlü 2,5 bence gayet iyi.
Aynen ben de ona baktım. Tamam. Bir tane daha orta saha yedek lazım. Bakarız. Burak Fıstıkçıoğlu 2,5 yıldız ve potansiyele bak.
Tam bir yedek stoper.
Onu bir yedeğe yazacağım da bir dakika. Aa, bu beyefendiyi aşağı göndermeyi unuttum. Seni postalayacağız hemen. Kusura bakma. Ha bu arada maç içinde edilen ya da maç sonunda, maç önünde edilen hakaretler hiçbir şekilde kişisel olarak futbolculara edilmiş bir hakaret değildir. Bunlar hepsi oyun içinde yapılan bir şey yani. Sonra gelip avukat mavukat çağırıp bizi mahkemelik etmeyin de. Biz bunu belirteceğiz zaten. <laughs> Bu kimmiş beyefendi? Aslında yedek olur ha. Ne diyorsun?
2 yıldız. Sen bilirsin. Ben olsam 2 yıldızı yedek yapmazdım. Çünkü bir tane sakatlanırsa ama bu oyuncular genç zaten sakatlanacağını çok zannetmiyorum ama.
Yo, Soner'i alıyorum.
Ha.
Okey.
Oğlum kadronun transfer ihtiyacı yok.
2,5 yıldız. Bak bu çocuk da merkez oynuyor. Burak da merkez oynuyor.
Çok güzel. Yedeklerde kim koydun şey olarak?
İşte ikisinden birini koyacağım da. İsmail mi o mu böyle bir gidip geliyorum da.
Ben İsmail.
İsmail görünüyor. Şimdilik İsmail bir dursun. Şuradan böyle Bulut Uysal. Bu çocuk da işimize yarayacak.
Savaş çok da sağ. 18 yaşında.
Bir de değeri de 100 bine kadar çıkıyor.
Gel baba aşağıya.
Görüşürüz. Sen bir sportif direktörümün eline git bir. Burada da Arda Gülmez son olarak. Sen de görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Kariyerinde başarılar. Onu da söylemeyi unutmaktan. Burası okey. Okeyiz burada.
Ne eksik? Yedek olarak sana ne eksik?
Yedek olarak şu anlık bir şey eksik değil. Hatta bu çocuk da sağ oynuyor. Dur bekle. Forvet yok. Forvet yedeğim yok.
Tamam bir forvet yazıyor.
Aynen, forvet yedeğim yok. Erdem Özcan nerede oynuyor?
Tamam, zaten 4 tane bir forvet alırız.
Erdem Özcan burada oynuyor. Kanat oyuncusu ters ayakla da sadece sol böyle oynuyor. Şu Kadir. Kadir sağ ayaklı. Kalsın buradan, olur ne olmaz. Tamam, bir tane de yedek forvet.
Tamam.
Bu kadar. Kaleci az kaleci yazdın değil mi?
Evet.
Tamam, bu kadar. Benim şeyim bundan başkasına ihtiyacım yok.
Kaptan, kaleci, duran top.
Ayarlayalım onları da şimdi. Penaltıları şimdilik kim kullanacak?
Penaltıları da ayarla istiyorsun.
Emir Şenocak diyor.
Tamam, çok güzel.
Ömür Pektaş da ikinci.
Artık ikisi de kim oynuyor?
Aynen. Bir de Enes Yetkin. Okey.
Kaptan.
Kaptan. Tunay Meral diyor.
Tunay Meral kim ya?
Bu ne lan? Burak Fıstıkçıoğlu ama yedek işte.
Burak Fıstıkçıoğlu kim ya?
Bu çocuk bu liderliği çok mu yüksek lan?
Tamam lan. Şey al. Caner'le Aykut. Biri gayet iyidir. Bire Caner al, ikiye Aykut al.
Caner büyük ihtimal ama sezon sonu gidecek doğru. Umarım gelip konuşmazsınız sonra. Okey.
Tamam.
Maç planları, rakip tahminleri.
Verin maddi duruma bakalım.
Okey. Duran top. Aslanım benim ben. Nasıl ezbere yapıyorum görüyor musun? Ha, teknik heyet ne diyorsa onu yapıyorum ben.
Sen bu oyunu çözmüşsün. Sen var ya teknik herifine bu güven var ya.
Duran top organizasyonlarına çok girmeyeceğiz.
Ama adam iyi ha. Bak.
He he, adam kötü değil.
4.
Güzel. Çok iyi.
4.
Yok oğlum, süper lan.
Duran topu 4.
Sana veriyorum.
4 lan. Duran topu.
Oğlum dalga geçiyorum ya.
Yo, ne bana veriyorsun?
Tamam, benim işim bu kadar.
Tamam.
Her şeyimi hazırladım. Ha bir dakika, bir şey unutuyordum. Şuradan seçimimizi kaydedelim.
Hı.
Benim adım olduğu için As Süleyman olarak kaydettik. Okey. Şimdi sen de bana futbolcularımı çabuk getir.
Bir tane şey ekle.
Ne ekleyelim?
Sen çok öyle hayırdır sen niye böyle abi insanlarla üst perdeden konuşuyorsun?
Sen hayırdır abi gençlerle üst perdeden konuşuyorsun?
<laughs> Ne perdeden konuşacağım ya?
He?
Ne üst perdeden konuşacağım Cio? Görmüyor musun? Soru sormak için soruyor.
Ben buraya o zaman kendi taktiğimi ekliyorum. Benimki de Süleyman yani Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Ekim'e doğru Süleyman'ı sportif direktörlüğe çeker. <laughs> Kendim takılırım orada. O yüzden Süleyman'a güvenmediğimden değil tabii ki.
Tabii tabii tabii.
Tabii ki güvenmediğimden değil.
Tabii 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 tabii.
Bu böyle bilinsin.
Sen kimsin lan? Hayırdır oğlum? Ne derdin varsa açık açık konuş.
Sadece Süleyman yani. Çok güzel paramız var ya.
Haklı diyenler <laughs>
Yok. Şuradan çekek birazcık. Oh tamam. Birazcık da şöyle. Azıcık da şöyle. Tamam. Bence 60 bin dolar az para değil. Bir transfer odağı belirleyelim o zaman.
60 bin 70 bin dolarımı götürdü.
Dur ilk başta şunu bir
Helal etmeyeyim.
Helal etmeyeyim. 20 bin dolarım götürdü.
bu gitsin bir. Biraz oyuncu bakın lan. Oyuncu bunu getirin. Para lazım. Fark etmez sen bize birkaç oyuncu getir de. Minimum 3,5 mu diyorum?
Bence 3,5 daha iyi.
Yo, minimum değil, maksimum 3.5. Minimum 3 yeterli.
Tamam yani.
Minimum 3 yeterli bence. Ha, sol, tamam öyle 3.5 yap.
3 az lan. Almışken eğer oyuncu alıyorsak madem 3 kaliteli biraz oyuncularımız olsun.
Haklısın.
Hadi lan birkaç tane bulsun. Birkaç tane bulmuş olsaydım keşke.
Ya biz bu oyunda yine birbirimize kısıtlama veriyoruz filan da. Ama yine de işlerimize karışıyoruz bazen. Çok fazla olmasa da.
Hı, tamam.
Ne oldu?
Bir şey olmadı, biraz günü ileri alalım dedim.
İyi yaptın. Teknik aylık toplantı.
Teknik toplantı. Çok verimli bir toplantıydı arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Hepinize teşekkür ediyorum.
<laughs> Yeter bu kadar.
Senden ne fikir alacağım lan köpek.
<laughs> Çakal herif. Umarım iyi bir kariyer olur. Şimdi bir de
Gün. Duran topunda zaten.
aynen.
Kardeşim ben biraz Allah'ın hakkı üçtür diyorum.
Katı.
Yok neymiş? Annem vefat etti. Yok dayımın oğlu yok.
Kaç cezalarını veriyorsun ha?
Yengem de orada. Eniştem de orada.
Kaç cezaları onlar?
Ha? Tam arttırıyorum.
Niye arttırıyorsun oğlum? Niye o kadar yapıyorsun?
Haftanın yarısını alalım. Haftanın yarısını alalım.
Manyağa bak. İşte sonra diyorlar futbolcular neden bu kulüpte kalmıyor?
Güzel. Şöyle kendini takımı tanıtır mısın kardeşim?
Of. Gelin bakayım gelin.
Atmosferi iyi bozma atmosferi. Herkes iyi.
Tamam atmosferi bozmayacağım. Özür dilerim. Başlayalım. Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Kulübün yeni menajeri benim. Haberiniz olsun. Ayağınızı denk alın. Önümüzdeki sezonda Nesine 2. Lig kırmızı gruptaki hedeflerimiz. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ne diyor? İkna et küme düşme potasında uzak durmayı hedef olarak belirliyorum.
Küme düşmeden uzak duralım.
Çünkü ligde o kadar aşağılarda bulunmayı hak eden bir takım olduğumuzu düşünmüyorum.
Kesinlikle öyle. Ben playoff derdim de playoff seçeneği yok.
Bence de öyle. Playoff'lardan sonra hepsi kıpkırmızı olurdu burada. Sinirlenirdi, tehdit mehdit ederlerdi beni. Hoşuna giderdi. Aa, rencide oldu yine.
<laughs>
Oğlum ne söyleyeyim size, ne söyleyeyim? Küme düşeceğiz mi diyeyim?
Geri adım at. Geri adım at. Tam kardeş sıkıntı yok.
Evet, bunu başarmak belki zor olacak ama yine de sizden yok.
Aynen. He, o değil mi?
Odadaki bütün tepkileri göz önünde bulundurarak biraz aşırı bir hedef koyduğumuzu görüyorum.
Tamam.
Evet, bu sene kendimize küme... Ne yapayım? Mecbur.
En soldaki.
Dertli. Ne derdiniz? Sigara yak. Git sigara yak. Dertliymiş. Aç bir Müslüm Baba dinle. Başka yapacak bir şey yok. Bunu duyduğuma çok sen söylediklerimle katılmayan oyuncuları da anlıyorum.
Oğlum tam anlamıyorsam teşekkür ederim.
Fikirlerinize saygı duyuyorum.
Yok soldaki ya.
Hiçbir şey değişmedi.
Hı. Disiplin yönetmeliğini söyler misin bir sağdaki?
Sağdaki. Ayrıca bu sezon için disiplin yönetmeni kurallarını da sonuçlandırdım.
Hı hı.
Sezon boyunca bu kurallar...
Ver bana.
Aa, düzeldi.
Heh.
Tamam.
Aferin. Güzel cevap.
Çaktırma, hemen gidelim.
Tamam. Yok tamam söyle bu kadar. Bu kadar. Yeter yeter.
Allah'a emanet olun. Sakatlanmayın. Görüşürüz. Tamam. Güzel konuştuk.
Güzel.
Caner'in o...
Moraller düştü.
Boşver küfür.
Canı bütün takımı kötü etkilemiş kötü.
Aynı bizim Caner gibi. Şimdi scout. Hadi çabuk çabuk. Hızlı maça çıkacağız. Seyircileri de bekliyor.
Tamam öyle mi? Tamam bireyseller Askan'ın kapsamlı antrenmanı teknik baş antrenörümüze verelim.
Trafik kazası oldu. Adamın arabayı süren adam adamın ananı satayım ne oldu? Araba adamın altını ananı satayım konuşmayı unut. Araba adamın.
Anlamadım, çevirisini yapsana söylediğin.
Genç takım bireyselini biz alalım. Ben <laughs>
<laughs>
aha. Aha genç çıtır.
Diyen çıtır. Kaşar. Takımın kaşarı olur.
Ne diyorsun Süleyman?
İşte kaşar.
Tam bir sağ bek.
Oğlum yaş kriteri koy oraya.
Tam bir sağ.
30 yaş ya. Vallahi 50 yaşındaki adamı getirecekler bize Çin'den.
Şşş. Kimseye girme. Hadi kardeşim hele bir iki tane avlasak bir iki tane.
Beni çağırıyorlar. Çabuk.
Tamam bekle. Bir iki tane hadi lan. Süremiz yok değil mi? Tamam. Biz kendimiz mi? Neyse karışmayalım. Hadi aslanım git. Gideceksin mi?
Gideceğiz, ne yapak? Konuşacağız bir bak, bilsinler biz kimiz. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm. Somaspor'un yeni menajeri olmak nasıl bir duygu? Çok şükür her şey yolunda. Güzel bir kulübe geldim. Sizin gibi genç bir menajerin ne gibi zorluklar çekeceğini düşünüyorsunuz? Bana kalsa hiçbir zorluk çekeceğini düşünmüyorum. Ama sizi kırmamak için bir şeyler söyleyeceğim. Bu gerçekten de önemli bir konu.
<clears throat>
Bir menajerin kendinden büyük olacağı oyuncuları olması pek alışılageldik bir durum değil. Umarım böyle bir şeyden dolayı ileride sorun yaşamayız. Çok doğru. Çok da biliyor olmanızı günümüz futbolunda size büyük bir fayda sağlar. Tabii ki oğlum. Sen görürsün futbolcu anlaşmalarında filan. Teknik ekibiniz hakkında bir karar aldınız mı? Zamanı gelince bu konuyu değerlendirecek olsam da köklü bir değişiklik düşünmüyorum. Antrenmanda nasıl bir yaklaşım? Oynayacağız. 4-4-2. Bekleyip göreceğiz. Somaspor'u seçmenizin sebebi nedir? Valla aslında bir sebep yok. İşsizdim, param yoktu. Seçtim. Ama boşver bir şey söyleyeyim. İnanılmaz bir kulüp. Çaktırma.
Çok iyi bir kadroya sahibiz bence.
Takımı hedeflediğiniz seviyeye çekmek için neler yapmanız... Ne yapmamız gerekiyor? Bence bir şeye gerek yok. Çok iyi kadroya sahibiz. Takviye yapmayı düşündüm. Ne yazdım ben az önce?
Çok iyi dedin.
Düşünmem mi yazdım?
Çok iyi. Yo, iyi dedin, iyi dedin. Bozma.
O oyuncularla tanışma fırsatı bulduysanız göreve gelmenizi nasıl karşıladılar? Valla çok da iyi değildi de çaktırma. Bu medyanın eline bir şey vermemek lazım. Somaspor taraftarına mesajım tabii ki oğlum. Biraz klişe gibi olacak ama taraftarları da bu kulübün bir parçası. Onlara da ihtiyacımız var. Kulübün potansiyeli ve takımı ulaştırmak istediğiniz seviye hakkında neler söyleyebilirsiniz? Gözümüz yükseklerde olacak. Çaktırma. Enes Yetkin bir gibi oyuncunun ne ifade ediyor?
Valla çok da abartmayacağım. Muhteşem meziyetlere sahip diyeceğim.
Kim? Kim? Tam Enes Yetkin kim? Bana Enes Yetkin hangi mevki oynadığını söyler misin?
Bir düşünüyorum bekle. Enes Yetkin. Forvet mi? Yok, forvetin adı o değildi. Enes Yetkin nerede oynuyordu lan? Enes Yetkin yedek lan.
Ulan konuşma ya. Bakacağız lan şimdi.
Yedek yedek yedek, şimdi bakacağız.
Tamam.
Kaleci.
Tamam. Kaleci de.
Kaleci istiyorum ben. Enes Yetkin yedek de. Ne oyuncularınızı idare etmek olsa nasıl bir karar? Oyuncuların benimle her konuda görüşebilirler. Sevgili mevgili olur, fark etmez. Evet.
Ama ben dinler miyim? Bilmiyorum.
Vallahi onu ben dinlerim ama sen bilmiyorum. Sizinle samimiyeti yok.
Bak, ne konuştu ki adam morali bozuldu ya.
Biliyorum. Enes Yetkin. Lütfen yedek çık. <laughs> Al. <laughs> Yedek çıktı. <laughs> Ya hatırladım. Çok güzel. Hadi al şu futbolcularımı. Hadi çabuk.
Çok hoşuna gider. Kadına emir et. Emir ver ona.
Seni bıçaklayacağım ya.
Uzakta emir mi yapamaz.